Efendim on üç Aralık iki bin yirmi beş Cumartesi günü Respect Graduate School bünyesindeki Risale Okulu Kastamonu Lahikası Mektupları Kampı düzenliyor. on iki saat boyunca sürecek. Friends of Respect kanalında yayınlanacak bu. Organizasyon heyetinde genç bir arkadaşımız harika bir fikirle geldi. Bir tefeül halkası kuralım diye. Ben normalde tefeül meselesine pek sıcak bakan birisi değilim ama bu sıcak teklifi kırmam mümkün değildi. Görevim şu, Bismillahirrahmanirrahim. Bu Emine Eroğlu hocam için açılıyor. İnşallah kendisinin de bana cevap vermek değil, bir başka sevdiği insana tefeülle devam etmek için tefeülünü yapacağını ümit ediyorum. Mektup Feyzi ağabeye yazılmış bir mektup. Feyzi kardeşim, sen Isparta vilayetindeki kahramanlara benzemek istiyorsan tam onlar gibi olmalısın. Hapishanede Allah rahmet eylesin, mühim bir şeyh ve mürşit ve cazibedar bir Nakşi evliyasından bir zat, dört ay mütemadiyen Risale-i Nur'un elli altmış şakirtleri içinde celpkerane sohbet ettiği halde yalnız bir tek şakirdi muvakkaten kendine çekebildi. Mütebakisi o cazibedar şeyhe karşı müstahni kaldılar. Risale-i Nur'un yüksek kıymetdar hizmeti imaniyesi onlara kafi olarak kanaat veriyordu. O şakirtlerin gayet keskin kalp basireti şöyle bir hakikati anlamış ki, Risale-i Nur'a hizmet ise imanı kurtarıyor. Tarikat ve şeyhlik ise velayet mertebeleri kazandırıyor. Bir adamın imanını kurtarmak ise on mümini velayet derecesine çıkarmaktan daha mühim ve daha sevaplıdır. Ömrünü iman ve Kur'an hizmetine adamış olan Emine Eroğlu hocam, siz de bir tefeülle bu tefeül halkasına katılırsanız ve arkadaşlarımızı on üç Aralık Cumartesi günü yapacağımız Friends of Respect kanalında yayınlanacak olan e, Kastamonu Lahikası kampına davet ederseniz bahtiyar olur efendim. Hürmetler sunuyorum.